Kadına dair bir bölüm var. Kadın bugün nasıl anlaşılıyor bilmiyorum ama İslam'ın kadına bakışına dair bizleri bilgilendirebilir misiniz?
Allah ömrüne bereket ihsan eylesin. Çok kıymet verdiğim değerli hocam Şaban Lütfullah Efendi'nin bir sözü var. Kadın insanın dişisidir. Kadın insanın dişisidir. Bu kadar. Yani insan için Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette nasıl methiyeler varsa hepsi kadın için nedir?
Rica ederim.
Geçerlidir. O da insan çünkü. O da insan. Biliyorsunuz antik dönemde işte kadınlar putlaştırılmış, tanrıçalar değil mi? Oluşturulmuş. Hristiyanlıkta kadın şeytanlaştırılmış. Bugün bir meta olarak Batı'da ve Batı tesiri altında kalan kültürlerde görünüyor. Ama İslam'ın bakış açısına kadın insandır. Kendi imkanlarından ötürü nasıl bir engelli, nasıl bir yaşlı, nasıl bir çocuğun efendim yapacağı şeyler var, yapamayacağı şeyler varsa kadınların da haliyle yapacağı şeyler var, yapamayacağı şeyler var, yapmakta zorlanacağı şeyler var. Bu açıdan bakıldığı zaman aslında kadınlar küçük görülmüyor. Sadece kadınların konumu efendime söyleyeyim İslam'da belirleniyor. Bu konumda nedir? Erkeğe mutabattır. Ailenin reisi erkektir. Erkek aileyi korumakla ve bakmakla sorumludur. Ve kadın burada aslında eşitliğin öbür tarafına baktığımız zaman kârdadır. Kadın anneye babaya bakmak zorunda değil. Kadın efendime söyleyeyim eşine bakmak zorunda değil. Çocuklarına bakmak zorunda değil. Savaşa gitmek zorunda değil. Emri bil marufu yapanlar varsa yine yapmak zorunda değil. Aslında kadın iman, beş vakit namaz, oruç, tesettürle cenneti kolayca kazanmakla mükafatlandırılmış bir güruh yani. Aslında çok büyük bir lütuf var onların üzerinde. Hele böyle bir zamanda. Mesela geçen Gazze bombalanırken tabii hepimizin yüreği yandı. Ama kendi kendime teselli verdim. Ya Ali Osman, en azından sen Allah tarafından bu konuda muaf bırakılmışsın. Sen dilin döndüğü kadar anlat. Efendime söyleyeyim. Ama ne kadar üzülsen de elinden gelen bir şey yok diye kendimi ne yaptım? Bir şekilde teselli ettim. Şimdi kadın da birçok şeyden değil mi? Muaf kılınmış. Yani kadının mağduriyeti gibi gösterilmeye çalışılan birçok şey aslında muafiyeti.
Muafiyeti yani. Yani diyelim mesela kadının annesinin babasının bakımı kime ait? Erkek kardeşine ait. Mirası alıyor mu? Alıyor. Ama bakmak zorunda mı annesine babasına? Değil. Yine kocasıyla aynı evde yaşıyor, aynı çocuklara sahip oluyor. Bütün imkanları fazla fazla yaşıyor. Kocası sabahtan akşama kadar çalışıyor. Hanımefendi evde efendime söyleyeyim kendi öz ortamında. Ama ne yapıyor? Bütün muafiyetleriyle beraber aslında korunaklı bir ortamda hayatını sürdürüyor. Ama işte bunları propagandayla sanki muafiyet değilmiş de mağduriyetmiş gibi göstermeye çalışıyorlar. İşte hanımefendilerin de burada ne olması lazım? Uyanık olması lazım. Bizlerin de bu konuda onları uyandırması lazım. Bir uyanık milyon tane uyuyan kişiye ne yapabilir?
Galeta çalabilir, <laughs> uyandırabilir.
Evet.
Evet.
Bizim de uyandırmamız lazım hanımefendileri. İslam'ın onlara tanımış olduğu haklar hiçbir dinin ve ideolojinin tanımadığı haklardır. Ve şu yanlış algıyı da kaldırmak lazım. Bazı ortamlarda işte konuşulurken sanki kadın insanlık dışı bir varlıkmış gibi bir algı oluşturuluyor. Hayır kardeşim. O da bizim gibi bir insan. Onun da hakları var. Onun da efendim bazı dünyadan beklentileri var. O da akıl sahibi, o da şuur sahibi. Yani onu da sadece bir mef'ul olarak, sadece bir adeta meta olarak görmemek lazım. Bu tip bakış açısına sahip olan kişileri de bizim İslami çizgiye davet etmemiz lazım.
Teşekkür ediyoruz hocam. Her düşünce akımı muhalifini de oluşturur. Tenkit nedir? Eleştiriye dair bölüm üzerine bunları söylüyorum. Eleştiri kültürü, tenkit kültürü. Bunlar ne anlamalıyız?
Şimdi eleştirmek iki niyetle yapılabilir. İyi niyetle, kötü niyetle. Kötü niyetle yapılan eleştiriler aslında yine faydalanmasını bilen insan için yine faydalıdır.
Faydalıdır.
Ama iyi niyetle yapılan eleştirilere hiçbir zaman ters tepki vermemek lazım. Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir benzetmesi varmış. Şu şekilde bir dik kuyruk fare varmış. Bu fare ormandaki hayvanların kuyruklarını ısırırmış. Hayvanlar da aslana geliyorlar, şikayet ediyorlar. Diyorlar ki işte bu fare bizim kuyruğumuzu ısırıyor. Buna gerekli cezayı ver. O da kediyi çağırıyor. Diyor git fareyi bul, cezasını infaz et.
Arıyor, arıyor. En sonunda düz bir ovada fareyi yakalıyor. Peşinden koşmaya başlıyor. Fare sağa bakıyor, sola bakıyor. Hiç kaçacak bir yer yok. Bir inek var, otluyor. İneğe yalvarıyor. Diyor ki beni diyor sakla. Nereye saklayayım seni diyor. Burada saklanacak bir yer yok. İlla beni sakla. Ya sen benim kuyruğumu ısırmıştın ama diyor. Olsun diyor. Bir daha yapmayacağım diyor. Söz veriyorum. Beni sakla. Geç arkama diyor. Geç arkama diyor. Arkasına geçiyor fare. Affedersiniz. Farenin üzerine pisliyor. Fareyi kamufle ediyor. Şimdi kedi bakıyor sağa sola. Allah Allah, bu nereye gitti ya diyor. Hiçbir yerde yok. Ama bakıyor ki orada gübrenin içerisinden bir dimdik bir şey çıkıyor. Oradan farenin orada olduğunu anlıyor. Çekiyor kuyruğundan yere yapıştırıyor. İşte cezayı infaz ediyor. Şimdi Hazreti Mevlana bunun arkasından şöyle bir nasihatte bulunuyor bizlere. Ey, ey diyor insan. İşte karın boşluğundaki necasetin farkında olduğun halde nasıl hala kibirlenebiliyorsun? Ve ey dinleyici, senin üzerine necaset boşaltan kişi her zaman senin kötülüğün için bunu yapmaz. Bazen de ne yapar? Seni korumak için yapar. Haddi zatında o inek niçin farenin üzerine pisledi?
Korumak için.
Onu kamufle etmek için değil mi? Yani işte eleştiri yapan kişileri de özellikle anne, baba, işte hoca ve yakın arkadaşları da dikkate almak lazım. Şimdi anne baba bir şey söylediği zaman ya da arkadaşlar bir şey söylediği zaman ya da efendim hocası bir insana bir şey söylediği zaman hemen alınganlık gösteriyor insanlar. Ya bu insan sana her şeye muhtaçken, değil mi? Her şeye muhtaçken seni kucağına almış, yürütmüş, büyütmüş, zorluklara karşı sana set olmuş. İşte öbürküsü senin yiyip içmen için, büyümen için sabah akşam demeden sürekli çalışmış. Beriki efendim sen cahilken senin cehaletin karanlığından kurtulman için, değil mi? Sana ışık tutmuş. Öbürkü sen yalnızken sana yaranlık etmiş. Bunların senin niye hep kötülüğünü istediğini düşünüyorsun ki? Bir de müsbet eleştiri olduğunu düşün. Hep menfi eleştiri olarak bunu anlıyoruz. Eleştiri kıymetlidir.
Eleştiri kıymetlidir ve birçok teknolojik alet de eleştirilerden sonra ortaya çıkmıştır. Birçok fikir akımı da eleştiri üzerine gelişmiştir. Hani meşhur Marx'ın bir formülizasyonu var ya,
Tez, antitez, sentez.
antitez, sentez değil mi? Yani şimdi eleştiriyle gelişiyor düşüncelerde. O yüzden eleştiriyi de kötülememek lazım. Eleştiri iyi niyetli olduğu zaman zaten faydalıdır. Velev ki kötü niyetli bile olsa yine ondan fayda çıkarmasını bilen için yine kıymetlidir.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Bir diğer bölüm liderliğe dair bölüm hocam. Özellikle gençlik için de bu mühim. Çünkü kendilerine temsil alacakları, örnek alacakları insanlara ihtiyaçları var. Liderlik nedir? İslam'ın liderliğe bakışı nedir? Buna dair bizleri bilgilendirebilir misiniz?
Öncelikle insanlığın hakiki önderleri peygamberlerdir. Aleyhisselatü vesselam. Ve onların yollarından giden, onların sünnetlerine tabi olan din büyükleri de bizim önderlerimizdir, liderlerimizdir, imamlarımızdır. İmam-ı Azam diyoruz, İmam Maturidi diyoruz, İmam Gazali diyoruz, İmam Rabbani diyoruz değil mi? Onlar bizim Rabbani imamlarımız çünkü. Şimdi bir de siyasi liderlerimiz var. Siyasi liderlerimiz de ya bir aileden gelmek sebebiyle ya işte efendim bir gücü elinde tutmak, askeri güç olabilir ya da başka parasal bir güç olabilir ya da işte insanların ona oy vermesi ya da destek olması sebebiyle ön plana çıkarılmış kişi değil mi? Bu lider adil olursa bizim için çok değerli. Ve liderlik de değerli. Ama lider adil olmazsa lider olmamak lider olmaktan daha hayırlı.
Çıkar.
Şimdi ama şunu bilmemiz gerekiyor. Müslümanların bir liderinin olması Müslümanlar üzerine farzdır. Müslümanların bir lideri olmalıdır. İslam dünyasının işte bu hali pür melalinin işte sebeplerinden bir tanesi de başsızlık.
Başsızlık.
Yani İslam dünyasının göbeğinde Gazze bombalanıyor. Keşmir efendim bir taraftan açlığa, sefalete mahkum ediliyor. İşte Doğu Türkistan'da Müslümanlar sıkıntılara mahkum ediliyor. İşte hemen yanı başımızda birçok yerde insanlar mağdur ve mazlum durumda. Ama biz çok yakın zamana kadar bunların birçoğuna kulağımızı tıkadık değil mi? Ama Allah'a şükür olsun bir parça bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bunlar Bunlar ağrı kesici kabilinden şeyler. Bize gerçek bir çözüm lazım. Gerçek çözüm de Müslümanların bir fikir altında, bir sancak altında toplanması. İttihadı İslam. İttihadı İslam olmadıktan sonra Müslümanlar 3-5 milyon, 3-5 bin kişi, hatta 3-5 kişinin bile hakaretine maruz kaldıkları zaman maalesef mazlum duruma düşüyorlar, mağdur duruma düşüyorlar ve haklarını çoğu zaman arayamıyorlar. Ama Müslümanların başında bir lider olmuş olsa, değil mi? Müslümanlar tek yürek olsa, tek bilek olsa kolay kolay hiç kimse onlara bir şey söylemeye cesaret edemez. O yüzden lider Müslümanlar için farzdır. Rabbim bizlere hayırlı bir ümmete lider nasip etsin. İşte bu lideri biz nasıl yetiştireceğiz ama o da çok önemli. Şuurla yetiştireceğiz, fikirle yetiştireceğiz. İlim, amel ve ihlasla müzeyyen, mücehhez olan gençler ne yapacaklar? Bu konuda rağbetkar olacaklar ve Allah Celle Celaluhu'nun diledikleri onun lütfu keremiyle inşallah ön plana çıkarılacaklar. Tabi her zaman lider algısı insanlar arasında aynı olmamış. Mesela Hazreti İsmail, işte Batılı dillerde Samuel diye anılıyor, değil mi? Ona geliyor İsrailoğulları, diyorlar ki işte bize bir kral seçsin Allah. Bir kral göndersin. Bekliyorlar ki işte kodamanlardan bir tanesi kral olacak. Cenab-ı Allah Talut'u gönderiyor. Ya nasıl olur diyorlar ya, biz hem para olarak hem mevki olarak da ondan daha üstünüz. O nasıl oluyor yani? Ve Rabbül Alemin ilmen ve cismen onun liderliğinin daha muvafık olduğunu beyan ediyor. Ve buna da alamet olarak bazı mucizeleri gösteriyor, değil mi? Şimdi o insanların, o toplumun algısı her zaman doğru olmayabilir. Bazen hakikatin zıttına da algılar oluşmuş olabilir. O yüzden iyi lider her zaman toplumun arzuladığı lider de olmayabilir yani. Mesela bazı toplumlar ekonomik açıdan çok mesela rahat yaşamak isterlerse, değil mi? Ekonomik açıdan kendilerini rahatlatacak olan liderleri talep ederler. Ya da diyelim ki dünyaya hakim olmak istiyorlarsa dünya hakimiyetini sağlayacak bir lideri arzularlar.
Ya da biz çok kültürlü, çok yetişmiş insanlarız, bizim başımızdakinin de öyle olması gerekiyor diyebilirler, değil mi? Nitekim Aristo ne diyor? Lider nasıl olmalı diyor? Filozof olması lazım diyor, değil mi? Kendisi filozof ya.
Filozof kral. Evet.
Filozof kral olması gerekir diyor. Şimdi hocalara sorsanız liderin hoca olması gerekir. Sanayicilere sorsanız sanayici olması gerekir. Yani şimdi böyle farklı algılar olabilir. Ama bizim için önemli olan gerçekten siyaset ilmini bilen, Allah korkusu olan ve İslam'a hizmet şuuruyla büyümüş ve tecrübe kazanmış insan olmasıdır. Allah hepimize böyle hakiki İslami siyasi liderler nasip eylesin diyelim.
Amin hocam.